Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte M M iki oynayacağız. O zaman başlayalım. Katil oldum ve öldürüyorum. <gasps> Allah. Böyle. Silah almaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Ben izin vermiyorum tabii ki. Bitti. Çok az kişi var ya. Ben her saniyede öldürürüm. Çok kolaydı. Ve bu turumuz da böyle geçti. Bu arada yeni karakterim nasıl olmuş? Yani direkt bacon ya. Güzel bu arada. Ee, şimdi harita olarak mil üstü seçeceğiz. Hmm. Oylar üç. üç tane oy gelmiş. Kamera. Benim tabletim küçük değil arkadaşlar. Bu, bu arada telefon küçük. Bana göre. Size de olabilir ama ben bilmiyorum yani. Şurayı kapattım bu arada, göstereyim. O yüzden yani gözükmüyor. Şimdi masum olduk. Böyle masum masum geziniyoruz. Bu arada süre gözükmüyor. Ondan dolayı çok özür diliyorum. Şimdi dur, biri chatten bir şey mi? Ha, İspanyolca galiba bunlar. İspanyol. Benim silah ve bıçaklarım bu kadar. Bak arkadaşlar, ben bunu hiç istemiyordum ama çıktı ya. Ben normalde şunu isterim. Şöyle göstereyim. Ama paramı e, biriktirince ilk önce şunu alacağım. Ee, göstereceğim arkadaşlar, bir dakika. Ha. Ee, en istediğim şey şunlar. Şu. Bir de şu. Bir de şu. Ee, bir tane daha vardı. <clears throat> Ee, <clears throat> Ha, şunu da istiyorum yani. Benim daha çok vardı da. Onları şey yaptım. Bir tane çiçek, çiçekli vardı bende ama onu abime vermiştim. Onda kaldı. <clears throat> Ah, katil çıktı.
Üçüncü tur ve ben katilim. Ne kadar şanslıyım. Bu turda ölebilirim belki, bilmiyorum. Yani şerif değilmiş. Şerif çıkın. Heh. Ben bunu öldürsem çok güzel olur. Hadi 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 hadi. Hadi, hadi vurma vurma vurma. Hah, öldürdüm. Bekliyoruz, kim var? Beklemeyelim ya da bakalım kimler var. Allah, şurada bir tane maymun varmış. Tipe bak ya. Aha, silah almışlar. Silah almış. Almış. <laughs> Türkçem bozuldu. Nerede? Heh, şurada biri var. Bu almamıştır. Yani öyle düşünüyorum. Allah. Kimi öldürdüm haberim yok. Hadi hadi. Heh. Şimdi <clears throat> bekliyoruz. Şuraya gitsem gitmesem mi? Sonra kız oradan dönecek. Yok ya. Saklanmış gayet. Galiba. Arkadaşlar bulmaya çalıştım ama bulamadım. Şuraya baksam var mı? Şurada. Heh. Hiçbir yerde yok. Silah da şu an gitmemiş. Aa, şu dolaplara bak. Dolaplara bakabilir. Oha. <gasps> Neyse. Katilimiz bu kadar geç zafer olduk. Win aldık. Kaç kere win almışım? İki. Seviyem kaç bakıyorum? seksen beşmiş. Roçkundum yüz. En yüksek seviye burada. Ee, şu yüz seviye. Birinci yüz. E, ikinci seksen yedi. Üçüncü de benmiş. Göstereyim. En yüksek seviyeler. Şu en yükseği birinci. Şu seksen yedi olan e, ikinci. Şu seksen beş olan da benim. O da üçüncü oluyor. <laughs> Masummuşuz. Masum masum dolanacağız.
altı dakika olmuş şeyim. Çekme. Benim normalde on dakika ya da on bir oluyor yani. Bayağı bir. Para toplamaya çalışıyorum. Katil öldürmezse tabii. Hem. Ana kesin, kesin bana doğru gelecek. Çünkü ben onu öldürdüm diye iki kere. Aha bana geliyor düşündüğüm gibi. Bıçak at. Win almak istiyordum ya. Ama win olarak kim almış bakacağım. Ee, şu The Heroic I Rock. The Heroic almış. Bank iki, Bank iki. Hiç güzel harita yok ya burada. O yüzden rastgele seçiyorum. <sighs> Sesim baya bir kısık çıkıyorsa özür diliyorum. Hmm. Şerif olduk. Ama win alamazsam çok kötü olur ya. Win almak istiyorum. Win. Eğer win olursam seviyem artacak mı onu da bilmiyorum. Seviyem artmasını istiyorum. Yani hep burada katil oluyor bu arada. O yüzden buradan uzaklaşsam mı diye düşünüyorum. Ya şu olabilir. Bilmiyorum. Şu an hiç kimsenin yanında dolanmak istemiyorum. Çünkü win almak istediğim için şu, ölebilirim yani. Ölmek de istemiyorum o yüzden. İlk önce bakacağız. Katil kimse gizli ateş edebiliriz ya da V S atabiliriz yani. Onu hiç bilmiyorum. Ama şunu sık mı derken win alamadım ya. Niye hiç kazanamıyorum?
Ama bu tip ne? Troll yapmış. Onu hiç kimse öldüremesin diye küçükle küçük küçük yapmış karakterini. Aa, onda benim aynı aynı silahım var. Fallout var. Fallout. Bir de benim e, böyle şeylerim var. Baya bir çok vardı. Onlar gitti ya, silindi. Bir şey alacağım diye onu aldım. Sonra gitti. Çok güzel vardı ya. Baya bir üzüldüm yani. İki şey de olsa yani çok üzüldüm. İkisi de çok güzeldi çünkü. <clears throat> Aynı bıçak. Şunu kullanayım ben. Kızla aynı oldu resmen. Ee, ben bu bıçakla öldürüyor, e, öldürdüğüm için hep bunu aldım. Hep bu bana şans veriyor yani. Bekliyoruz. Tur başlasın. Masum çıktık. Birazcık kamerayı şöyle almak istiyorum. Çünkü oynayamıyorum. Katil olma şansımız kaç? Ya. Şu A F K olanlar katil olabiliyor yani. Ondan çok eminim de şu katil olabilir. Ee, söyleyeyim ya. Allah dedim. Ya dedim. Eğer şerif olsaydım onu öldürürdüm ya. Hep bana çıkıyor böyle şeyler. Masum olduğumda falan çıkıyor. Bekliyoruz yine. Kim acaba kazanacak? Böyle izliyoruz. Şerif bulmuş. Bayağı bir güzel silah varmış. Ben eskiden kalma silah ve bıçakları özledim ya. Alamıyorum ki. Ee, şimdi hep şey var. Kötü var.
Yani böyle e, ne desem yani e, bunların gibi şu tarz yok yani. E, nerede o? Ha, şu tarz yok ya. Şu tarz. Öyle şeyler yok. Eski bıçak ve silahlar geri dönsün diyenler söylesin. Ben çok istiyorum ya. Hiç olamadım. Öyle bıçak ve silahlarım. En sevdiğim bu, en istediğim bıçak şu ya. Böyle yeşil bir tane vardı. Um, Godly'yi de çok istiyorum. Godly. Ee, ee, bir tane yeşil e, silah vardı. Onu istiyorum ya. O, e, o en istediğim şey. Ama adını unuttum işte. Hatırlarsam belki söylerim. Hatta birinde var mı bakalım. Şurada. Birinde varsa göstereceğim. Hem bunda vardır belki, bilmiyorum. Ha, şu tatil değil. Ha, şundan istiyorum. Ha, hasatçıdan istiyorum. Onu çok istiyorum. Çok güzel şeyler var. Bir de şundan da çok istiyorum. Ee, ha şu. Bir de bu, bir de bu. Bir de şu. Çok istiyorum. Ama alamıyorum. O kadar onun gibi silah ve bıçaklarım yok yani. Ha, katil olmuşum, haberim yok. Konuşmaktan. Oha, şarj az. Şu tur bitsin. Telefon. Ya Allah aşkına nasıl vuruyorsunuz? Bir dakika. Heh, tamam, şarj ettim. Vereceğim. Lan. Nerede? Dora G S elli beş nerede burada? Ha. seksen beş seviye. Ama orada seksen altı yazıyordu. Geçmem lazımdı. Üf. Neyse. Ya bir oha. Ben en sonunda alacağım. Çünkü hep ölüyorum. O kadar da becerikli değilim. Yani kazanamıyorum ki hiçbir şekilde. Her video çeksem yapamıyorum. Normalde video başlamasam her şeye win atarım. Bu şans değil ki. Şansı yok bende. Sıfır.
Bekliyorum. Aha biri öldü. Aha biri öldü öldü. Bekliyorum. Ee, katil ortaya çıkınca ben videoyu başlatacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi win aldım. Zafer oldu. Yani video e, durdum durdurdum da şans geliyormuş. Bir de arkadaşlar ben arkasına e, önündeydim. E, tam geliyorken bir yere sıktım yani. O, ona gelmediğini düşündüğüm için e, arkasına gittim. Sonra bir baktım win olmuşum. Hem masum oldum. Innocent, innocent. Hem arkadaşlar karakterime bakmayın. Benim normalde bir sürü aksesuarlarım var. Ama şey işte e ben takmıyorum yani. Takasım da gelmiyor. Normalde takardım da canım takmak hiç istemedi. Hatta şu şapka da var. Bir de onun kulak e, böyle boynoz gibi bir şeyi var. Boynoz, evet boynoz. Boynoz. Hmm. Şunu birazcık şuraya çekeceğim. Göremediğim için. Geliyor. Benim kaçmam lazım. Çünkü geliyor. Allah geliyor. Şuradan da gelebilir diyorum ama gelmedi. Ben nasıl öldüm? Abi şu şey olmasa ben ölmem zaten. Uzaktan da öldürülüyor. Bıçak atmadan yani. Onu diyorum. Kamerayı birazcık da şey yaptım. Ya <laughs> köşk istiyordum. Kamerayı birazcık daha öne getirdim çünkü hiç olmuyordu. Keşke böyle başlasaydım videoya. Masum olduk. Başka ne çıkardı ki? Ben çok şerif olma, en çok şerif olmayı seviyorum. Çünkü şerif daha güzel. Elinde silah daha güzel. Yani ben seviyorum. Sevmeyenler var mı yok mu onu da bilmiyorum. Bence yoktur. Yani. Ama bilmiyorum yani var da olabilir, yok da olabilir. Çok emin değilim zaten. Benim ikide M M ikide en sevdiğim şey win almak. Ya win alamadık yine.